Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi bakacağız. Bu güncellemenin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden hemen geçiyoruz. İlk önce bize yeni evler gelmiş. Bir tane premium, bir tane de premiumsuz. Şu 12 numarayı ilk önce bir şöyle premiumsuz alalım. Çünkü premiumsuzdan başlamalıyız biz de. Bir dakika, evin içi niye bu kadar geniş? Yani bence bu evlerin ikisi de premium olmalıydı ama neyse. Çok güzel. Yalnız ben bu evde gizli yerler fark ettim dün. Belki gizli yer bulabilir miyim diye girdim. Burada bir gizli yer var. Bak buraya saklanabilirsiniz. Bu evde saklambaç yapacaksınız. Çok iyi yani. Hop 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 hop. Televizyonu da açalım da eksik olmasın. Sanırım burada başka bir şey yok yani. Burada zaten garaj var. Bir dakika. Oo. Buraya yalnız motor koyarım. Oraya da araba koyarım. Valla biz kankalarla burada çok güzel RP yaparız. Yani burası tam bir RP evi olmuş. Çok fazla oda var oğlum. Bu ne lan? Başım döndü. Oha, gerçekten bu oda güzelmiş. Bu artık benim odam. Vermeyeceğim bu odayı. En büyük oda sanırım bu ama hiç güzel değilmiş. Zaten ben de her zaman en küçük odaları seçerim arkadaşlar. Yalnız burası çok güzel. <laughs> Kapısı var ya, ondan diyorum. Abi ama şu ara malzeme olsaymış keşke. Böyle şey malzemeler olsaymış da koysalarmış. Çok güzel olurdu. Sanırım buldukları tüm malzemeler virüslü çıktı. O zaman ben başka bir server'a girip premium evde bakacağız. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Hop. Evet. Sanırım bunun yapı aşaması gibi değişik bir ev. Tam anlayamadım ama. Bakın. Oo, ama bu daha iyi gerçekten. Bu da tam bir RP evi gibi arkadaşlar. Ama burada niye 3 tane oturma yeri var? Bak birincisi, ikincisi yemek için oturmak ve üçüncüsü, yani şunu kaldırıp başka bir şey ekleyebilirdiniz. Bir insan niye 3 tane oturma yeri koyar ki? Niye? Çok mu az geliyor?
Şurada yeniden bir geçit var. Şimdi bu evde 50 bin tane gizli yer yapacağız. Saklambaç oynayacaklar için buraya saklanamazsınız, ben de söyleyeyim. Tabi buraya girebiliyorduk, unutmuşum. Şurada bir oda var. Ha okey. Ha buraya böyle şey koyuyorlar. Anladım ben. Anlamamıştım çünkü. Yine de kalktım, video çekiyorum. Fakat hiç gizli yer yok bu evde. Diğeri de en azından daha fazla gizli yer var. Bakayım şuraya giriliyor. Oo okey. Buraya giriliyorsa çok iyi, tamam. Burada saklanılır. Biz burada bir saklanmaç yaparız artık. Ay üst kat niye bu kadar geniş değil ya? Diğeri bir üst katı daha genişti. Ve burada çok az oda var. Lafımı geri alıyorum. Arda arda bu kadar oda koymanın neye yarar vardı? Abi bakın. Şimdi bak. Bu evi kim icat etti? Einstein falan mı? Geliyorsunuz. Neyse ya. Kardeşimin odasına gideyim. Merhaba kardeşim diyorsunuz. Fakat acaba niye bu odayla bağlantısı yok? Niye? Tuvalet bak. Yalnız bu evin kasası illa bir yerde olması lazım. Nerede bu kasa? Banyoya da koyacakları yoktur herhalde kasayı abi. Bu kadar mallarsa hani bunlar sonra gelecek evlerin kasasını. Hoştu lan! Evimden çık! Çık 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 çık. Çık. Çık çık çık. Bedava premium ev demişler, gelmişler. Çık lan! Zebra çık. Dingil çık. Çık! Çık! Çıktı arkadaşlar. Bu kasa nerede Allah aşkına? Ben biraz kasayı arayayım arkadaşlar. Ben bari bir şey yaşadım ya. Böyle kasa nerede diyorum. Televizyon sandım, buraya tıklıyorum. Bak şöyle. Na na na. Burada kasa var mı? Açılmıyor. <laughs> Arkadaşlar şöyle yerler Brookhaven niye koyuyor? Televizyon soruyorum ben bunları. Neyse devam. <laughs> Arkadaşlar bir şey yaşadım bakın. Ben böyle habersizce giriyorum. Lan bu tuvalette ne yapıyor? Çık git lan. Çık git.
Premium'unuz yok diye böyle şeyler yapmayın. Cidden ben de sinirleniyorum. Şu premium olan olmayanlar Allah aşkına bir gitsin ya. Sinirimi bozuyorlar. Geliyorlar, insanın evine baskın yapıyorlar. Sadece video çekiyoruz şurada oğlum, girmeyin. Girme. Ah, dur bir dakika. İşte bu yüzden evinizin kilidini açık bırakmayın diyoruz. Benimki açık bırakanlar gerizekalı. Neyse koy arabanı. Lan şuraya arabanı koy. Ben şimdi bunu nasıl götüreceğim? Ha dur. Eli hareket etti. Eli hareket etti. Gördüm gördüm gördüm. Ece git sen. Artık Ece'nin arabası benim. Ece şu arabanı bir al götür ya. Ece sen ya. Ece arabanı. Şuraya da atalım da şu Ece'nin arabasını. Vallahi artık arabam nerede demesin. <laughs> Lan sen de bir çık git. Çık git. Bir de bad boy diyor. Kendisi de Müslim diyor. Ne oğlum? Müslümansın anladık da. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Ben gerçekten bıktım. Bunlar beni oyundan soğutuyorlar. Şöyle gerizekalılara telefon vermeyin. Aramaya devam ki. Yalnız arkadaşlar çok arıyorum fakat aramakta buradaki bahçeyi görmemişim. Çok iyi bahçesi var. Yalnız böyle hırsızlar girmesi için yaratılmış. Her yerinde cam var, her yerinde kapı var. Bu nedir lan? Bu ev hırsızlar için doğmuş. Şöyle açalım burayı. Birazcık mangal yapalım arkadaşlar. Bunu koy koy koy. Sıcaklığı max'a kanka. Max'mış zaten. Onlar orada yansın, ben de o sırada burada keyif yapayım. Havuzu içine koyuyorlarmış. Almaya başlıyorum. Yalnız şöyle böyle evler havuzlarından nefret ediyorum cidden. Midemi bulandırıyorlar.
Arıyoruz. Bu ev üst katta olmayacağı ortaya çıktı. Ah! Bu ne biçim bir merdivendir? Arkadaşlar, ben yarım saatten beri bu evde kasa arıyorum fakat bu evde kasa var mı da bilmiyorum. Sanırım kasa yok. Bir dakika. Ev yanıyor. Ev yanıyor. Aç lan kapıyı. Aç aç aç. Aç, aç, aç. İtfaiye yok mu? Hastane var, Allah belasını versin. Birisi itfaiye olamaz mı? İki hastane var ya. Neyse. Tek yapabileceğim şey evi yeniden başlatmak. Bak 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 bak. Bunlar da evin kasasını arıyorlar. Dur şunları sorayım. Evin kasasını gördünüz mü? Bak kaçtı hemen. Lan evin kasasını soracağım. Biri bağlandı. Bunlar sanırım zaten kasayı arıyorlar. Birisi sanırım kasayı bulmuş. Benim iki tane vardı. Diğeri kasayı bulmuş sanırım. Arkadaşlar fakat sanırım bu evde gerçekten kasa yok. Artık bu ev gözümden yok olsun. Yeter. Araba gelmiş mi? Gelmiş mi? Gelmiş mi? Gelmiş mi? Sanırım gelmemiş. Aslında ben de araba gelse bile fark etmem çünkü ben çoğunlukla bu Game Pass'teki arabaları bakamıyorum. Onu artık biz bir ekiple bakarız arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar eğer siz bu evin kasasını bulabilirseniz yorumlara yazın. Çünkü ben bulamadım yani. O derece gizli bir yere koymuşlar. Kasası da olmayabilme ihtimali de var. Dilim dönmedi. Yani bence bu evde kasa var gibi gözükmüyor zaten. Her yere bakıyorsun bakıyorsun. Bir süre sonra aynı Pomni'deki gibi deliriyorsunuz. Şurayı da açalım da. Lan bunlar hileyle mi giriyor? Oğlum durun. Yeter arkadaşlar. Ben bu videonun sonunu getirmek istiyorum. Yeter. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lan bu beni kopyalıyor. Kopyalama beni. Beni kopyalama aptal velet. Arkadaşlar Allah severse Brookhaven'a girip insanları şöyle kopyalamayın. Fakat hala hiç bana benzeyemedi. Ezik. Bu zaten avatar yapmayı bilmiyor. Lan beni derlendirme. Videonun sonunda bana bunu patlattırma. Lan SG sen de çık git. Git.
Arkadaşlar yalnız bunlar gerçek. Bu abla şu an gerçekten biri kopyalıyor. Da ben özel serverda bile değilim. Lan kaçma, gel buraya. Kırmızı şolli. Tırır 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 tırır. Sen de ondan varsa bende de bundan var. Tır tırır tırır tır tır. Şimdi hiç CapCut'a girmeyeceğim. Sinirlerim bozuldu. Çıkın lan. Kopya seni. Ezik kopya. Bir hala kopyalayamıyor. <laughs> Ezik. La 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 la. Neyse. Beni görmedikçe zaten arkadaşlar kopyalayamayacak. Bu yüzden yanıma gelmeye çalışacak. Ben de kaçacağım. Neyse, videomuz sonunda böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bye. Bye.